Kız yüzünü. Aç yüzünü, aç aç. Bak Seva da böyle kitapları okumayı çok seviyormuş. Bugün diyor bir sürü kitap aldım. Okuyacağım diyor, kafanı kaldır. Bakar mısın lütfen? El salla. El salla. Bak bana bak. Bana bak. Bana bak. Çek elini kızım. Hadi anneciğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi. Yok anam yok. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Arkadaşlar bugün İsmail kardeşin evine geldik. Semra'yı. İsmailgil biliyorsunuz zaten. Geçenlerde ben onları çağırmıştım. Bugün de onlar bizi çağırdı. Bugün onların evine geldik. Böyle kapının önünden şöyle bir e, çekeyim dedim arkadaşlar. Onların evi de bizim evin arka tarafında hemen. Burasını bahçe yapmışlar. Biber mi patlıcan mı? Biber. Şurada maydanoz var. Şöyle. Şurada vana var arkadaşlar. Evin giden suyu. Şöyle çit çevirmişler etrafına. Çok güzel olmuş ama şöyle göstereyim size. Tavuk mavuk girmesin diye. Önceden tavukları vardı, kesmişler. Maşallah bunların limon ağacı çok güzel şey olmuş arkadaşlar, çekmiş. Çıkmış, açmış yani. Şöyle bakın ne kadar güzel maşallah. Mis gibi kokuyor şimdi burayı görseniz böyle.
İsmail bir şey iki birden bağımsız birbirine bağlı mı?
Çok güzel açmış maşallah. Bizim portakal açmış ama bizim portakal bu kadar değil. Bunların portakalı da az açmış ama limon maşallah iyi iş yapmış. Buraya da pazardan aldıkları naneleri arkadaşlar.
Anladın mı? Yani, yani en altına yani.
E, yapraklarını almışlar. Saplarını toprağa kömmüşler ki ne geri nane çıksın. Şu köşedeki de neciyse onu bilmiyorum.
Anladım.
Buradan nar var. Bunların narı da yeşermiş bizimki gibi. Şöyle yavaş yavaş domurcuklanmaya başlamış. Bundan sonra artık açar. Şurada bir tane patlamış var arkadaşlar. Şöyle patlamış.
Şimdi İsmail ben evde
Bakın bunların portakalı da arkadaşlar bizim portakal gibi az açmış.
tuvalet
Portakallar herhalde genelde az açılıyor arkadaşlar. Limon daha güzel açmış ama.
adamım var. Elini alıyor.
<clears throat> Dışarıda şöyle çiçekleri var Hatice ablagilin.
Posta kesini aldım bir tane. Ben niyetim öyle.
Lavabo var. İşleri bitince burada ellerini yıkıyorlar.
Tuvaletle klozete yok, klozete.
Şöyle. Şurada çiçekleri var.
Vallahi bana ceza verdi, işte Adana'ya bu şey yapar.
Bunlar bizim tavuklar olsa maşallah. Hepsini yalar yutar ya da tavşanlar.
Hatta bu şimdi ben sonra bir şey bakarım. İkinci el yazıyor bak ben şeyde market şey yok mu? Orada ikinci el çıkıyor orada.
Şöyle bu da şeftali arkadaşlar.
Böylemesine bir yola kadar yola kadar Aslında normalde kırk metre basması lazım onun.
Bunlarınki de bizim ev gibi ağaçlık. Şurada çocukların salıncağı var.
O zaman ne yapacaksın? Şeyini ufatacaksın.
Benim kulağımda sezonda böyle çıkıyor böyle.
Çiçek.
Ondan sonra duruyor.
İsmail'im, o zaman ne yapacaksın?
Zeytin.
Boru yok mu yirmilik boru?
Asma.
Hortum, hortum çıkarmayacaksın.
Normal hortum da yaptım olmadı.
Çeşme şey normal.
Hatice abla bu ne?
Çiçek.
Kolonya çiçeği.
Kolonya çiçeği mi?
Sarmaşık gider herhalde. Neyse. Arkadaşlar çiçek yani. Arkadaşlar selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti tüm ümmetim ve sizden üzerine olsun. Mevlam haklarımızı hakkınıza yaşayan hayırlısını versin. Buradan e, Yaşar Kömürcü ablamızın işte e, Memnune amca ablamızın yani kızının salı günü şeyi var inşallah.
Sınav varmış.
Sınavı var. Allah'ım hakkında hayırlısını versin. Tüm öğrencilerimizin, e, sınava girecek kardeşlerimizin haklarında hayırlı olan nasip etsin Mevlam.
Amin.
Anne bir insan çok bir şey ister. Hayırlı olmayabilir. Hayırlısını nasip etsin. Herkesin gönlüne göre Mevlam hayırlısını versin. Hastalarımıza Mevlam hayırlı şifalar versin. Ölmüşlerimize rahmet etsin. Allah ibadetlerimizi, oruçlarımızı kabul etsin. Allah razı olsun hepinizden. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun. Hayırlı vakitler. Hatta
Patlıcanmış arabalar.
Neymiş?
Patlıcanmış.
Hmm.
Kaç dakika var bu?
kırk beş dakika. Sen mi?
evet.
kırk beş dakika var. Çünkü kırk beş dakika kalınca ötüyor.
Anacığım bunu bir silsen bana ver. Hemen tavukları da ver.
Onlar niye öyle yapıyor İsmail?
Abi ben onu mangalı önce yakıyorum ki şeyi kalmasın diye. Annem onu siler şimdi.
Mikrop mu?
Efendim kardeş.
Köz güzel oldu.
Vallahi Celal abi yok mu Celal Fincan?
Hı hı.
Orada yok ya. Hayırdır inşallah.
Hatice abla yardım edeyim mi?
Yok gerek yok. Yok sen şey. Annemin büyüğünü verseydi onu.
Vallahi ben de orada melekte var melekte.
Ne bileyim gerek yok, hemen İsmail gerek yok diyor.
Bak ben sana şunu söyleyeyim. Necmettin var Necmettin. Ha, yanına git ha Necmettin de var. Yani Necmettin'in
Sen bunu.
Bu da Hatice ablanın tenceresi.
bak dinle kardeş ne bak. Bak Necmettin'in de var. Necmettin'in kardeşinin yok mu hani? Baba.
Bunun kenarı yamulmuş Hatice abla.
Onun kendi de var. Sen Necmettin de şey yapar.
Ben düşürdüm de onu. Ondan oldu şimdi.
Hmm.
Kardeş, kardeş, Ali, Alim dedim iki buçuk üç milyar dedi.
Şey, yere düştüm.
Ha vallahi öyle pahalı o yani.
Ben üstünde düzüyorum, daha iyi oluyor.
Alim dedim. Ha, Alim'in ya. Öyle diyor yani. Şimdi bizim alsam bile yani ben sen sen şimdi alsam bile benden fazla millet bile zaten. Yani gelsem mi gelsem mi yani. Ben eskiden eskiden işim diyor ha bilin yani şeyde.
Abim sen aradığında ben eve gidiyorum.
Niye?
Yani
Götürmek için mi?
Şöyle ucunu.
Götürmek için mi?
Nasıl?
Abla, abine getirmek için mi? Arkadaşlar bizim Mustafa daha çalışıyor. Ezana da kırk beş dakika var.
Yoruldu.
Lahmacun yoğun olduğu için Mustafa da geç geliyor. Hemen hemen bazen
Ya şey mi? Ağacı mı?
Yeter, çok fazla koyma, araları pişsin.
sekizi de buluyor gelmesi.
İsmail abi.
Efendim.
Bu elektrikli satıyorsan abi.
Onu babamın ya. Ben hani ona karışmıyorum. Babamın o.
Bunun işte demiri ne oldu oğlum?
Anne ben de bilmiyorum, sana sorayım da.
Üstündeydi ciğerim.
Anne bende yok.
Aha anladım onu.
Bak tabii.
Bacı
Allah Allah.
Bir bak tabii.
ya aslında ne yapacak biliyor musun onu? Bir iki gün olmaz önemli değil. Bizi kaldırmayacak.
Açacaktım, vazgeçtim sinirlendim.
Ne yapacak? Bizi adam bilmiyor mu?
Şuna koy, şunu değdir üstüne de şimdi buraya
Annem benim.
Düştü mü acaba?
Yok. Ne bileyim.
Onu demek istemedim. Şimdi içi, kimse biniyor ya.
Şimdi nasıl kurtaracağız?
Ne yapacak? Kesecek, kesecek, kesecek. El ele itekliyor, aşağı itekliyor mesela. Anladın mı istediğimi?
O an değişti şey yaparken ama İsmail elin kenara
Anlıyorum, anlıyorum.
çevirirken.
Ya şey de yapabiliriz de. Yok, şey, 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 şey de yapabiliriz mesela. Kesip kaldıma da atabiliriz ya. Anlıyor musun sen? Olmuyor yani.
Mustafa kesin gelecek değil mi?
Hmm.
Ya o o uğraşmaz.
Onsuz olmaz ha, ben söylüyorum yani.
O da zaten senin sohbetini seviyor.
Başka kime?
Allah aşkına.
He. Kız da seviyor, o da diyor İsmail abinin sohbeti güzel.
Ya şimdi ne biliyor musun? Adam yani ya şey, şeye girmek lazım.
O gün diyor ki ne Rümeysa ama diyor İsmail abi çok az konuştu diyor.
Ha, uğra uğraşmak lazım adam ya.
Dinleyemedik sohbetini diyor.
Anladın mı yani?
Niye beni bırakmadınız konuşayım? Hep haklarımı yediniz.
Öyle öyle.
Ne yaptık? <laughs>
Aynı hani şeyde var ya o
Değil mi anne? Benden çok fazla konuşuyorlar.
Evet. Oğlum bunun şeyi ne oldu ya?
Bırakır mısın annem? Anne bırakır mısın?
At atayım ben.
Dur şunu böyle.
Bırak.
Kız bırak bırak.
Ben böyle ver de işte bana lazım da pazar günü lazım da ya.
Aşağı sen Gönderirken olur da.
Ona göre.
Böyle döndürmezsin şeyle yapın Hatice abla. Çatalla veyahut da maşayla çevirin.
Şuradan mı?
Aha burada ya.
Ya şuna bak sana bak.
Hani?
Ben buraya düşmüş annem, gel gel.
Ha, oraya mı düşmüş?
Burada yenge burada.
Tam tak oğlum onu. Elini yakma. Isınır.
Onun dibine ne dökebilir biliyor musun abi?
Sen bırak bırak bırak, ben hallederim.
İsmail abin taksın onu.
Ayran, ayran, ayrandır.
İsmail abinin ayağının altındaydı herhalde.
Hı.
Peynir suyu neyse onu dök onu
Sen bırak annem, bırak annem.
Kız Hatice abla bırak bırak.
Bırak annem, annem, aa.
O da sana kıyamıyor İsmail. <laughs>
Ha. Ya aslında şimdi bu belediyenin yok mu tanıdık belediye şeyi?
Bırakın diyorum da bırakmıyorlar. Hah, tamam. O bezi verecek mi?
Al bunu vereyim sana, bunu vermeyeyim de.
Ya ya ben. O değil şimdi bu buranın yok yok buranın buranın bahçesi mi?
İsmail abinin konuşması komik ya.
Bahçesi mi?
Seviyorlar senin konuşmanı. Kız da oğlan da seviyor.
Ya da yan yani yandan geçebilir. Yani ya da mesela kardeşler yani ondan gene şey yapar.
Daha zaten Semra mesaj ile
Normal büyük büyük oldu
Şu
getir diyor.
ya.
aynen ben de şey yaptım.
Şimdi yer olsa bir vatandaş üzerine düşer mesela yani onun
Annem şuraya bir demir var mı?
Şiş şiş.
için yani gelmek zorundalar yani.
Şu kalın demirden de şuraya bir tane katalım ya.
Nereye?
Şu karşıma katsın mı?
Ha, acaba
Küçük var ama ciğerim.
Bir şey olmaz annem. Şu karşıma kat bir dakika ben.
dedim ki Ceyhan, Ceyhan'daki belediye geldi yani. Onu da işte yani.
Ben bırak.
Anlıyor musun?
Tamam, çok iyi oldu.
Ceyhan, Ceyhan'ın Ceyhan'ın bomu da büyük orada.
Tam benim istediğim gibi oldu.
Vallahi İsmail abi senden kebapçı beklemiş.
Benden değil mi?
Abi, abi,
Dükkan açacak diyeceğim sana.
Aynen.
abi,
Sonra annem bizi kıskanmasın. Sabote eder bizi.
Niye? Niye? Niye kıskanayım sizi?
Çok iyi kebap yapıyoruz diye.
Sonra seni YouTube'a çekeceğim. Senin reklamını yapacağım.
Yo, biz vermeyiz.
Yok. Hayır.
Ben, ben, ben de çek, ben de yapıyorum vallahi kebabı güzel yaparım ben de.
Yok yok İsmail abi.
<laughs>
Reklamını yapacağım, gelecek ilk başta millet
He sen dükkanı aç,
Hmm.
açılışını yapacağım.
biz senin reklamını yaparız.
Hmm. Şimdi şartlar değişti. Şimdi şartlar değişti Abdullah.
Tamam oğlum, oğlum. Sen ne yapacaksın oğlum sen ya? Bir şey aklımda arama arama onu unuttum ya. Telefon arama arama.
Birini arayacaktın Seher. Senin mangal bayağı genişmiş.
Unuttum vallahi ya.
Yukarıda daha büyüğü var biliyor musun? Ben onu...
Bizde de var bir tane büyük de ma- maalesef daha hiç kullanmaya fırsatımız olmadı.
Kullandı ya galiba kardeşim.
Yok. Ev, o evdeki o şeyi ufağı kullanıyor. O bir üç kat büyük kullanak.
Büyü kullandı kaç kere?
Bende bir tane büyük var. Şöyle. Pervaneli böyle. Şişleri falan da var böyle. Ama o damda.
Hmm.
Babama göre yaptırdım onu.
Hmm.
Belimde fıtık var diye.
He.
Eğilmesin diye.
Y- yüksek yani.
Yüksek.
Hmm.
Yani sandalyede oturup pişirebileceği pozisyonda.
He he. İyi olur.
Dur canım.
Eğilmesin dedim yani.
Hmm. İyi olur. İyi.
Ya telefon açık mı telefon?
Telefon açık orada yanında.
Yok video video.
He ne oldu?
Ya neyse.
Söyle kimse. İçeriye gideceğim.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Buradan Fevzi Efe kardeşime selam olsun. Allah'ım ne ihtiyacı varsa hayırlısı gidersin. Gönlüne göre hakkını hayırlı nasip etsin. Esselamu aleyküm Fevzi kardeş.
Hı. Işığı yakayım. Işık nereden yanıyor bunu? Hı. Tamam. Arkadaşlar Semra bacım sofrayı hazırlamış oturma odasına. Ee, burayı bir keresinde <clears throat> geldiğimde çekmiştim zaten. Sohbet kısmını çekmiştim yani. Şimdi ayarlamış sofrayı böyle. Havuç salatası var, turşu var. Servis tabaklarını ayarlamış.
Burada da bardaklar var. Hazırlamış. Benim fındığım bu sefer de buraya kaçmış <laughs> gelmiş. Burada kitap okuyor. <laughs> Karanlık odada. <laughs> O ne? Bunlar da ciğer. Ciğermiş arkadaşlar bunlar da. Sen onları götür Hatice abla, ben gelirim şimdi. Başka ne var Semra? <laughs> Salata yapıyor. Buradan şöyle fenerini açalım da. Ocaktaki ne?
Sarma, çorba.
Anam sarma çorba da mı yaptın şeyin yanında?
Evet. Pişiyor.
Pişiyor. Sarmaya da bayılırım ha.
Çorba.
Bu da mercimek çorbası değil mi?
Evet.
Bu da mercimek çorbası arkadaşlar. Kaynanan dedi sofra hazırlanıyor dedi, gidecek dedi içeriği dedi. Biraz bahçeyi gösterdim. İsmail diyor ki hadi diyor hava kararmadan bahçeyi gösteriver diyor. <laughs>
Paşamız.
Paşa mı bu?
Evet.
Konuşuyor mu?
Evet.
Ne diyor?
Kendi adını söylüyor. Aşkım diyor. Ondan sonra öpücük atıyor. Şimdilik bu kadar öğrendim.
<laughs> İyi tırmanıyor bakayım hadi. <laughs> Bunlar kaçıyorlar hemen, bizimkiler gibi değil.
Ama yemek et sulu yenir ama şey, şey kalmaz. Et sulu yenir ya. Et kurumaz.
Biri tutuştu mu zaten hepsi tutuşuyor.
Kediyi göster kendini.
Hı? Kedi kaçtı ki beni görünce.
Kediyi göster. Ha, duvarın üzerinde, duvarın üzerinde.
Ha, geri gelmişler.
He. Ne diyor?
Bunlar yaklaşınca kaçıyorlar. Ev kedisi değil ya.
Tamam. Bırak sen şimdi.
Hı? He, yayılmış duvarın üstüne. O kim bu?
Bizim ya bu.
Demir şeyin üstüne koy Hatice abla. Ucunu şuranın üstüne koy.
Şimdi uzun ya. Ben de pis.
Anam bunu ne çevirdin onu?
Ben şurası pistir diye koydum da. Sen onu gene koyma.
Sen şu demiri kaldır bir dakika sen. Şu demiri kaldır anacığım, şu demiri kaldır.
Değil mi? Bir dakika dur, elim pis oldu ha.
Çık. Şunu ver bakın bana. Şu bak. Benim düzenimin her tarafını bozdun, anlatabildim mi? Her tarafını bozdun. Hani anladın mı? He. Sen otur diyorum, oturmuyorsun anam yani.
Heh, aynen öyle. O da yardım etmeye çalışıyor sana kadın.
Ya ama gerek yok, bak beni yoruyor, anlatabildim mi? Beni yormazsa yapsın diyeceğim. Bak beni yoruyor. Otursun orada dursun. Ben ondan bir şey istemedim zaten.
Annemin yoruldu yeter diyor. Bundan sonra ben bakacağım diyor.
Yeter diyorum ama dinlemiyor yani, anlatabildim mi? Bırak diyorum bak bırakmıyor. Yapma diyorum yapıyor yani. Demek ki durmak lazım yani.
Kardeş eski insan dayanamaz, dayanamaz.
Dayanamaz, aynen öyle.
İşte bırakacak.
Eski insan dayanamaz.
O erik bizim değil yenge.
Erik acı mı İsmail? Tamam, onların da acı mı?
Acı herhalde, bilmiyorum da.
Hmm.
Benim yemişlerim yok, hatırlamıyorum ben yani.
İlk başta şey oluyor da sonra daha tatlanıyor soğan siyahlaşınca.
Anne bunu atmıyorum ben.
Soğan kalsın.
Ona bir yaklaştırayım. Çek.
Kaç saat?
elli beş. Yarım saat var daha.
Nereye de koyalım?
Anne gerek yok, iki tane kurban olayım.
kırk beş yarım saat.
Değmez yani.
elli beş kırk beş.
Takıldı oraya.
Niye ki?
Hı? Sordum. Yavaş yavaş hava kararıyor ya. Artık.
Şimdi ben sana güzel bir ciğer pişireyim. O ciğerimi ye ondan sonra.
Ciğeri Altay abin Adana'ya gittik İsmail. Orada bizi beni bir yere götürdü işte. Orada bir yedik. Ay o kadar mı güzeldi ya.
İsmail ne hoşuma gitti biliyor musun?
Söyle abi.
Şişiyor mu kebap şişleri?
Evet.
Adam getirip boru koyuyor kardeş. Boru içinde kum var tabanında.
Evet. Evet.
Şişleri masada yok adam onun içine atıyor.
Çıkartıyorsun onun üstüne atıyorsun ne güzel.
O daha iyi sıcak tutuyor işte.
Yok o değil değil.
Şey taktı tak tak diye ses çıkmıyor hani.
Çektiği şişler mesela içine kalıyor yani kalabalık yapmıyor yani.
He anladım.
Biliyorum çektim masada kalabalık oluyor, kuru kalabalık. Elin takılıyor, kolun takılıyor.
Biz burada şeyde yedik de Altay abin amcasının oğlunun orada yedik de fazla fazla hoşumuza gitmedi.
Defne'de ya çektim.
Defne'de mi?
Hmm.
O ben şeye götürdüm, Eyvan'ı biliyor değil mi Eyvan'ı?
Nerede?
Adana'da.
Çetenkaya'ya geçince.
He.
O ufak bir kavşak var ya, onun karşısında. Yılların şeyi.
Ha.
O zaman daha benim video falan işi yoktu.
He.
İp almaya gittik hatırlıyorsan.
Bir iğne var da böyle şey yoktu.
He, iğnesi yoktu da vlog, iğnesi vardı da vlog yoktu.
Ha yani şey yoktu yani.
He.
Götürdüm bir şey yapsın diye. Tabi ısmarlayan ben oldum.
İşte onu demeseydin iyiydi ya. Sonradan diyorlar eşitiz. Ne eşiti ya? Ne eşiti ya?
Dinle bak, dinle dinle.
Erkekler hep mağdur.
Bir dakika anlatayım. Ismarlayan ben oldum.
Ha.
Ücreti kim verdi?
Kim?
Yanındaki verdi.
Allah aşkına.
Tabi ısmarlayan, ısmarlayan ben oldum.
Tüh.
Ben götürdüm.
Tüh. Ya.
Ama ücreti o verdi. Kim kârı tuttu?
Yan. Sen.
<laughs> Ya. Eşitmiş değil mi ya?
Ne yani, ne yani şimdi kendin akıllı mı görüyorsun?
Eşit değil mi şimdi yani? Yok.
Eşitiz ya.
İsmail diyor olmadı yani ısmarlamadı. Niye ısmarlıyor diyor yani. Şimdi ne oldu?
Eşit oldu.
Götürdüm yani sağ olsun bana avrat da bonker tamam dedi. Ama yine e, acısını benden fazla çıkardı.
Acısını çıkardı mı?
İplik bildik aldık öyle yaptık.
Ya bu işler hep böyle oluyor biliyor musun?
<laughs> Ben yemek yedirdim o da bana ip aldı.
Şimdi şimdi geldi yemek yüz liralık atayım yüz elli liralık. Ama ben e, sekiz dokuz yüz liralık iplik aldım mesela.
Yemeği yemeseydin Halit abi ya.
İşte ha ama değil yani soğuk su içtim yemek yiyince işte ben rahatladım dedim yani.
Ya abi sen yemek de seni kandırmış abi.
O ki acısını oradan çıkardım yani.
Sen yemeği yemeseymişsin yani.
İndi mi Ayşe?
He.
Seni kandırmışlar Halit abi.
Aynen doğru söylüyorsun abi.
Ben içeri bakayım.
Şu çitler hoşuma gitti ya.
Çitleri ben yaptım. Bir tek boyası kaldı yenge.
Vallahi çok güzel olmuş.
Kapısı da var.
Ee,
Kapısını da ben yaptım. Şunları da bir ara boyayayım dedim. Öyle kaldı. Bak bu çitin kapısı var mesela burada. Yani çokla girmesin diye bak buradan kapatıyoruz.
ne güzel işte.
Hı.
Şu da şurada bağırıyor.
Hı. Bu da buranın takımı böyle.
Ama e, şey olursa İsmail tavuk olursa o, şunlar kısa ya zıplayabilir ha.
Biz tavuk beslemiyoruz.
Anan alıcım dedi.
O ufak cücük falan alacaktır kendisine.
Hmm.
Torununu alacaktır o. Beslemiyoruz yani.
Halit abi biberleri dikti. Şu şey yok mu? Bidon yok mu?
Hı.
Bidonu yardı ortadan.
İyi etti.
Ondan sonra içine toprak doldurdu işte. Biberleri dikti güzelce.
Çok güzel olmuş.
Tuttu biberleri de ne yaptı? Kümesin üstü yok mu?
Hı.
Çatı oraya koydu. Ben dedim ki bak buraya engin dedim. Tavuk çıkar bunu yer dedim. Yok dedi, bir şey olmaz dedi. Şu yükseğe koy dedim. Yok dedi. Ertesi günü bak dedim tavuk sen çık.
Hepsi değilmiş.
Hepsini ye. Abdullah'ınki üstteydi. Abdullah'ınkine bir şey olmamış. Aldı abinin diktiğinin hepsini yemiş.
Bak buraya hemen hemen altmış kök patlıcan ektik biz. Ön tarafta yüz tane falan şey var.
Ee, bak, bak büyürse güzel olur. Veriyor mu?
Veriyor. Geçen sene ben burada dört beş tane falan ektim hobi amaçlı. Bayağı da verdi yani. Domates de verdi.
Hmm.
Bu sene de tam tersi yaptım. Buraya patlıcan ektim. Bak o köşede sırık salatalık var. Tam köşede küçük olan yerde.
He belli. Kediler de maşallah mangalın kokusunu duyan koşup geliyor herhalde.
Bu ev annemin sayesinde kedisiz kalmadı ya. Yani hep kedi oldu yani.
beş liraymış Hatice abla civcivler. Pazarda.
Ha.
Mustafa o günü gitti sorduydu, beş lira demiş.
Ya civciv işini kediler kapar. Onun için almak istemiyorum.
Şey e, e, biraz büyüğü e, yani tam yavru değil.
He.
Biraz büyümüşler.
Şöyle elin kadar olmuş mu?
Ha, ha, ha. Mustafa da alacak çünkü.
Valla beş lira, beş liraysa ucuz veriyor.
Civciv.
beş liraysa iyi yani.
Vallahi bilmiyorum, Mustafa söyledi. Alayım mı dedi, ben yok dedim.
beş liraysa iyi. Valla ucuz yani.
Niye? Alsın, niye alma, alma diyor ki?
Evde var. Hele bir kurt çocuk çıkartsın bakayım. İki tane çıkarttı öldü.
Ha.
Neden ölüyor onu bilmiyorum. Cücüğü çıkar diyor. Ertesi gün çocuk ölüyor.
Ya tepeliyordur o.
Tepeliyordur onu.
Tepeliyordur o.
Belki de ben de aklıma öyle geldi. Tepeliyor mu acaba dedim.
Siz niye ayırmıyorsunuz ki?
Tepeliyordur.
He?
Ayırınsın da.
Yavrusundan mı ayırak?
Tabii.
Yok ayrılmaz annesinden de.
Ayrılmaz, daha yeni çıkmış ki.
Annem bakar bakar yeni cüce eline vur yemek yiyor ya. Allah-u Teala ona öyle şey vermiş ya.
Tamam da o annesinin altında olması lazım.
Annem sıcak yere koysun da inancı olsun annesini aramaz ya.
Ne bileyim vallahi cücüğü, cücüğü çıkar diyor
Eziyorsa cücüğü büyütmez
Anne,
Hatice abla.
ki.
anne tepele, tepeliyordur orada.
Ertesi gün ölüyor.
Tepeliyorsa büyümez yani. Çünkü hayvan ölür yani onu diyor.
Önceki bundan önceki İsmail şeydi. İstanbul tavuklarıydı. Kafasına vura vura öldürdüler cücüklerini.
O da o da öyle. Kan kokusuna dayanamaz o hayvan.
İstanbul beslemeyeceğim onu. İstanbul
O hayvan var ya kan kokusunu alsın onu vura vura öldürür yani. Allah'tan öyle bir meziyeti var o hayvanın yani. O iş öyle. Saat kaç oldu?
Saat mi? Ne bileyim.
on beş geçiyor tamam. Tam yetiştiririm Allah izin verirse.
on beş geçiyor. Tam yetişir.
Biraz yerine. Tamam ben veririm.
Ne veriyorsun daha dört tane?
Ben.
Ver gitsin.
Üç tane veririm yeter.
Ya dört tane ver ya. Ver gelsin ne Ramazan Allah razı olsun.
Hadi oturun. Geç Sevda çekiyorsan. Lan çocuklar nerede çocuklar?
Geç. Çocuklar gel, Abdullah gelir şimdi. Arkadaşlar soframız böyle bu şekilde.
Dur, dur bekle hepsi gelsin.
Hepsi mi gelsin?
Evet.
Hepsi gelsin bakayım.
Ayağımı uzattım bak, meşhur ayağımı uzattım ben.
Sarmalar bunları cips e, paketinin içinde sarmış Rümeysa. Semra ablam bunları cips paketinin arasında sarmış. Hani böyle Instagram'da şey çıkıyor ya. Hmm. Gösteriyorlardı ya onun gibi. Kız sen ne içiyorsun orada? Fıstık. <laughs> Elini çek ağzından, elini çek ağzından.
Çek kızım fotoğraf çek, fotoğraf çeksin.
Çek elini ağzından.
Elini çek kızım fotoğraf çeksin.
Çek.
Güzel çık, güzel çık. Elini çıkart, çıkart, elinden çıkart kızım.
Çek çek çek. Çek elini ağzından.
Yapmak isterler sana.
<laughs>
Başlasana kızım. Ben sana okudum.
Ben de orucumu açayım bari.
Kızım ben söylemedim pazar günü diye.
Koyma ayağımı kız.
Pazar günü dediniz de hangi pazar?
Dedim ne dedim? Kızım zaten biz perşembe günü size geldik. Ben demedim ya iki gün sonra daha oruç yeni başladı dedim. Bismillahirrahmanirrahim hemen ne yemeğe çağırıyorsun herhalde bir, birkaç gün geçti dedim ben dedim.
Ha, biz nasıl çağırdık ya?
Demedim dedim değil mi?
Ben duymadım.
Ne zaman dediniz dedim haftaya cumartesi pazar günü dedim ben. Bak haftaya pazartesi dedim.
Ya ya Celal abi şimdi şöyle oldu.
Pazar günü.
Sen dedin ki ne pazar günü dedin, biz gerisini anlamadık.
Evet dedim.
Haftaya pazarı anlamadık biz.
E de onu anlamadım dedim.
Biz öbür o, o geldiğiniz hafta var ya. O hafta zannettik biz.
Yok yok.
Gerçekten sarma güzel olmuş.
Eline sağlık Semra'nın.
Hı hı.
Ben yaptım, o yapmadı ki.
Allah Allah. <laughs>
Sor.
Ne için kız?
Hadi. Günah kadar yok.
Gelsinler de hani.
Ben sen gel.
Ben suyumu içtim.
Bismillahirrahmanirrahim dedik mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Adam ev sahibi gibi hiç yani şey yapmıyor yani. Bak kızıma.